Salma tavukçuluk son yıllarda organik yumurta ve tavuk etine olan talebin artmasıyla beraber artmıştır. Son yıllarda ülkemizde tavukçuluk işletmeleri, yani bu gezen tavuk işletmesi veya salma tavukçuluk işletmesi oldukça sayısı artmıştır. Gezen tavuk yumurtası ve eti hem kalite hem de sağlık bakımından üstün olduğundan rağbet görmektedir. E, maliyeti biraz yüksek e, olmasına karşın yine de gördüğü rağbet oldukça fazla. Gezen tavukçulukta en önemli ana husus yerdir. Kurulacak çiftlikte hem kapalı alan yani kümes hem de uygun arazi olmalı. Kurulacak salma tavukçuluk işletmesinde beş yüz tavuğa bir dönüm hesabıyla yer ayarlanması gerekiyor açık alan olarak. Yine kapalı alan yani kümes için ise beş yüz tavuğa iki yüz metrekarelik bir kapalı alana ihtiyaç vardır. Açık alan olarak kullanılacak arazi yeşillikle kaplı olmalı ve etrafı korunaklı bir şekilde telle kaplanmalıdır. Mümkünse araziye uygun yerlerine yonca, lahana, karnabahar gibi yeşil bitkiler ekilmelidir. Kapalı alanda mutlaka yeterli büyüklükte bir fan olmalı. Evet arkadaşlar, kümeslerin özellikle havalandırması çok önemli. Büyük bir fanla birlikte yine her iki ucunda genişçe havalandırmayı sağlayacak, cereyan oluşturacak kapıların olması da gereklidir. Yine kümesin altının ıslak olmaması ve sürekli kuru kalması için ızgara olması gerekiyor veya kaba talaş serilerek ıslaklığın giderilmesi sağlanmalıdır. Kümesler içerisinde altı yedi tavuğa bir folluk gelecek şekilde folluk e, konulmalıdır. Folluklar L şeklinde olmalı. Böylece köşelerinde e, kullanımı sağlanmış olur. Tavukçulukta kullanılacak yem ise iki çeşittir. Bunlardan birinci, birincisi piliç yetiştirme yemi, diğeri ise doğal yumurta yemidir. Salma tavukçulukta kullanılan tavuk ırkları ise en uygun olanlarından birincisi Lohman. E, yıllık yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış civarında yumurta verir ve yemden e, faydalanma kabiliyeti oldukça yüksektir. Bir diğeri e, milli tavuğumuz yani yerli tavuğumuz Ataks. Atakslar da gerçekten e, çok e, yüksek oranda yumurta verimine sahip. Yıllık yaklaşık iki yüz kırk iki yüz altmış civarında e, yumurta verimi mevcut. Bir diğeri ise Plymouth e, tavuk ırkı. Bu da yine kümes yetiştiriciliği için uygun olup iki yüz elli civarında yıllık e, yumurta verimi e, mevcuttur.